Türk oyuncu Dilan Çiçek Deniz, 2 yıldır birlikte olduğu Rafael Cemo Çetin ile yollarını ayırdığını doğruladı. Ancak bu ayrılığın ardında bir kırgınlık değil, olgun bir veda olduğu hemen hissediliyordu. Dilan, her zamanki zarif duruşuyla, "Artık yollarımız ayrı ama dostluğumuz baki," diyerek, hem kendisinin hem de Rafael'in kalbinde yer eden saygıyı korudu. Son aylarda ikili arasındaki uzaklaşma, magazin dünyasında sıkça konuşuluyordu. Ancak hiçbir söylenti, Dilan'ın bu kadar sakin ve olgun bir açıklama yapacağını tahmin edememişti. O, her zamanki gibi duygularını bir gösteriye çevirmedi, sade ama güçlü bir cümleyle, bir aşkın sonuna nokta koydu. Bu açıklama, hayranlarının kalbinde bir burukluk yarattı. Çünkü Dilan ve Rafael, Türkiye'nin en uyumlu çiftlerinden biri olarak görülüyordu. Sosyal medyada paylaştıkları samimi kareler, birlikte çıktıkları seyahatler, gülümsemeleriyle yayılan enerji, hepsi bir masalın sayfalarından fırlamış gibiydi. Ancak her masal gibi bu hikayede bir gün son buldu. Dilan, kariyerinde büyük bir çıkış yakalamış bir oyuncu olarak, son dönemde projelerine daha fazla yoğunlaşmıştı. Rafael ise kendi sanat yolculuğuna farklı bir yön vermeye başlamıştı. Zamanla bu iki güçlü karakter, farklı yolların yolcusu haline geldi. Yine de Dilan'ın sözlerinde bir kırgınlık yoktu. Aksine, bir teşekkür gizliydi. Her an için minnettarım, der gibiydi. 2 yıl boyunca yaşanan her anı, birer anı defterine özenle yazılmış gibiydi, şimdi sadece yeni bir sayfa açma vaktiydi. Aşk, bazen bitse bile saygıyı koruyarak hatırlanabilir. Dilan ve Rafael'in hikayesi de tam olarak böyle bir hikaye oldu. Onların vedası, genç nesle olgun bir ayrılığın nasıl olması gerektiğini gösterdi. Bu süreçte Dilan'ın hayranları ona büyük destek verdi. Sosyal medyada, "Senin mutluluğun önemli" ve "Gerçek sevgi bazen özgür bırakmaktır" gibi binlerce yorum paylaşıldı. Oyuncu, bu destek karşısında sessiz ama anlamlı bir teşekkür paylaştı. Dilan Çiçek Deniz, son yıllarda hem yerli hem de uluslararası platformlarda dikkat çeken bir isim haline geldi. Onun oyunculuğu kadar, duygusal olgunluğu da örnek alınacak düzeyde. Bu nedenle hayranları, onun kararlarına saygı duyuyor ve gelecekte daha güçlü bir şekilde ilerleyeceğine inanıyor. Rafael Cemo Çetin de kendi cephesinde olgun bir duruş sergiledi. Ayrılığın ardından herhangi bir olumsuz açıklama yapmadı, aksine, paylaştıkları anıların değerini koruyacağını ima eden sessizliğiyle takdir topladı.
Bu tür ayrılıklar genellikle magazin gündeminde sansasyona dönüşür. Ancak bu defa farklıydı. Dilan ve Rafael'in hikayesi, sessizlikle, zarafetle ve içten bir kabullenişle son buldu. Dilan, geçmişte de duygularını açık yüreklilikle paylaşan biri olarak biliniyor. Ama bu kez sessizliğiyle konuştu. Bazen sözcüklerden daha etkili olan şey, sessiz bir kabullenmedir. Hayat, bazen bizi farklı yönlere savurur. Belki de bu ayrılık, ikisinin de kendi potansiyelini tam anlamıyla keşfetmesi için gerekliydi. Dilan şimdi yeni projelerine, sanata ve kendini yeniden tanımaya odaklanıyor. Oyuncu, geçtiğimiz aylarda bir röportajında, "Kendimi bulmak için bazen kaybolmak gerekir," demişti. Belki de bu ayrılık, o yolculuğun bir parçasıydı. Rafael ise son zamanlarda yönetmenlik alanına yönelmiş durumda. Sanatın farklı dallarına duyduğu ilgiyi geliştiriyor. Bu açıdan bakıldığında, iki sanatçının da yollarını ayırması, bir son değil, yeni başlangıçların kapısı olabilir. Hayranlar için ise bu hikaye, aşkın sadece mutlu sonlardan ibaret olmadığını gösterdi. Gerçek sevgi bazen vedayı da içerir, bazen, hoşça kal, demek de bir sevgi biçimidir. Dilan'ın zarafeti, bu sürecin en belirgin unsuru oldu. O, medyanın dikkatini üzerine çekse de asla duygularını bir gösteriye dönüştürmedi. Bu da onu diğer ünlülerden farklı kılan en önemli özelliklerden biri. Kimi zaman insanlar, aşkın sonunu bir yenilgi olarak görür. Ama Dilan ve Rafael'in hikayesi, bunun tam tersini kanıtladı. Onlar, saygıyla biten bir ilişkinin de güçlü olabileceğini gösterdi. Bu ayrılığın ardından Dilan'ın yeni projeleri merakla bekleniyor. Özellikle son dönemde aldığı uluslararası teklifler, kariyerinin yeni bir dönemece girdiğinin işareti. Oyuncu, kişisel hayatındaki değişimleri bir ilham kaynağına dönüştürme konusunda oldukça yetenekli. Onun duygusal derinliği, rollerine de yansıyor. Belki de bu ayrılık, gelecekteki performanslarına yeni bir anlam katacak. Rafael'in de sanatsal vizyonunu genişletmeye devam ettiği biliniyor. Onun için bu süreç, bir içsel dönüşüm dönemi olabilir. Toplum genelde ünlülerin özel hayatına fazlasıyla odaklanır. Fakat bu defa izleyiciler, iki insanın birbirine saygı göstererek ayrılabileceğini gördü. Bu hikaye, aynı zamanda bir olgunluk dersi niteliğinde. Herkesin hayatında bir dönüm noktası vardır, önemli olan, o noktada nasıl davrandığımızdır.
Dilan ve Rafael, bu sınavı olgunlukla geçti. Sessizce, birbirlerine teşekkür ederek yollarını ayırdılar. Hayranları, onların bu duruşundan ilham aldı. Çünkü gerçek zarafet, ayrılığın içinde bile parlayabilir. Şimdi Dilan, kendine yeni hedefler koyuyor. Hayatına giren her deneyimi, bir öğrenme fırsatı olarak görüyor. Bu da onun neden her zaman güçlü bir figür olarak algılandığını açıklıyor. Gelecekte onu hem sinema hem de televizyon ekranlarında daha sık göreceğiz gibi duruyor. Çünkü Dilan, içsel gücünü dışa vurmayı bilen bir sanatçı. Aşkın bitişi, bazen yeni bir başlangıcın habercisidir. Belki de bu veda, Dilan'ın hayatında yepyeni bir kapının aralanması anlamına geliyor. Hayranlarının tek dileği, onun mutlu olması. Çünkü o, yalnızca güzelliğiyle değil, zarafeti ve karakteriyle de ışıldayan bir yıldız. Rafael için de aynı dilek geçerli. Her iki tarafın da huzurlu ve üretken bir hayat sürmesi, bu hikayenin en güzel sonu olacak. Ve belki bir gün, hayat onları yeniden aynı sahnede buluşturur. Ama bu kez, dostlukla, tebessümle. Şimdilik hikayeleri burada bitiyor. Ama onların bıraktığı iz, kalplerde uzun süre silinmeyecek. Ayrılıklar da bazen sevginin başka bir biçimidir. Dilan ve Rafael'in hikayesi bunu bir kez daha kanıtladı, sessiz, saygılı ve içten bir şekilde. Bu hikaye, Türk magazin tarihinde gösterişten uzak ama duygusal derinliğiyle hatırlanacak bir sayfa olarak kalacak. Ve belki de bu sayfa, birçok insana ilham verecek, gerçek sevgi, bazen gitmeyi bilmektir. Dilan Çiçek Deniz, zarafetiyle yeniden doğuyor, hayatın sunduğu her yeni başlangıcı cesaretle karşılıyor. Onun yolculuğu bitmedi, sadece yeni bir bölüme geçti.